Boş ver.
Evet. Sen Don Juan'sın canım.
<laughs> Ben Don Juan falan değilim.
Senin şey yapma.
Beni boş verelim.
<laughs> Yani her kadın tavlanabilir dediğin gibi her erkek de tavlanabilir.
Ben kendimi söylemiyorum. E, tavlanabilir, ben bir şey demiyorum.
Aha, aha.
Bu karşılıklıdır bu duygular.
Hı hı.
Zaten aşk nedir? Ben size çok kısa tarifini yapayım. Aşk denen şeyin. Aşk karşı cinsi arzulamaktır. Aşık olursunuz, yatağa girersiniz, sabah aşk biter. Aşk budur.
Peki bu yedi ay sürüyorsa ya da bir sene, on sene, yirmi sene.
O nedir? Bakın şimdi iki, arada iki şey var. Sevgi evliliği, aşk evliliği.
O bence para karşılığında aşktır.
Para karşılığı aşkı hiç karıştırmayalım.
Evet, siz e, sizinkisi öyle oldu biraz.
Buraya onu hiç sokmayalım. Para karşılığı aşk çok farklı bir şey.
Bir gecelik yani.
Bir gecelik değil. Şimdi bir insanla birlikte olursun. Onunla birlikte bir arkadaşlık kurarsın. Ondan sonra sizi o birliktelik doğal olarak yatağa götürür.
Hayır, siz seksle aşkı, seksle.
Ben burada sabahtan beri konuştuklarım <laughs> konuştuklarım kendimle ilgili olan bir şey değil.
Doğru aslında sabahtan beri burada. <laughs>
Ben dünya gerçeğini anlattım.
Tamam, onu söyledin zaten. Evet.
Şimdi aşk parayla olan ilişki değil.
Tabii.
Cinsellik deyince parayı verirsin, gö- götürürsün diye yapılan şey aşk değil.
Hı hı.
Benim dediğim aşk, bir bayanı görürsün, hoşlanırsın.
Yatağa gitmeden, yatağa gitmeden e, olsa aşk olmaz mı?
Tavlamak oldu.
Ama sonuçta gidecek yani. Sonuçta bir erkekle bir kadın baş başa kaldığı zaman yani son durak orası. Başka yapacak bir şey yok.
Hı hı.
Yani var mı başka bir alternatifi? Eğer erkeğin bir problemi yoksa sonuçta o yatağa gidecek. Baş başa bir evde veya bir ortamda, bir otelde, otel değil de bir evde, bir yerde baş başa kalmışsınız. Yani ne yapacaksınız? Hadi iki muhabbet ettiniz, üç muhabbet ettiniz. Sonu ne?
Hı
Mecburen oraya gidecek. Yani yapılacak bir şey yok.
hı.
Boşuna aşk yaşamadım diye üzülme.
Evet.
Zaten aşk diye bir şey yok. Karşılıklı birbirini kandırma. Başka bir şey yok.
Teşekkürler.
Evet, aşk diye bir şeye inanıyor musun?
E, şimdi aşka
Bu e, arkadaşları gördük. Hala inanmıyor.
Katılmıyorum. Yani sonuçta insanlar sevdikten sonra.
Şimdi şimdi arkadaşların arasındaki olay aşk değil. Arkadaşların arasındaki olay birbirlerini cinsel açıdan mutlu etmek. Mutlu ettikleri için birlikteler.
olsaydı,
Aşk olsaydı, arkadaşa çok saygı duyuyorum ben.
Bilmiyorum. Kime? Hı hı.
Aşk olsaydı o büyük aşkla evlenen çiftler bin dolardı değil mi? Bin dolar verip dışarıda aşk aramazlardı.
Söylemek istiyorum.
İnşallah diyorum gene. Bir sene sonra da böyle olursunuz.
Bir sene değil, on
Evlendikten bir, bir sene sonra da.
Bir ömür boyu.
sene, yirmi sene, yüz sene. <laughs>
Herkes öyle diye evleniyor. Herkes, kimse nikah masasına biz bir sene sonra boşanacağız diye oturmuyor. Ama sonra ne oluyor?
Peki niçin bu kadar ümitsizsiniz?
Ben ümitsiz değilim. Ben gerçekleri söylüyorum.
Belki insanlara
Şimdi örnek olarak veriyorum.
Ama yani
Bugün açın gazeteleri, her gün birileri boşanıyor. Mahkemelere gidin, boşanma davaları
tamam
Boşanmalar neden olur biliyor
artık.
çevre
musunuz?
Boşanmalar neden olur?
Birbirlerinin elini bile tutmazlar. Evlenirler. Ondan sonra evlendik, evlendikten sonra o ondan hoşlanmaz. Öbürü ondan hoşlanmaz. Boşanırlar.
Ona katılmıyorum ben.
El ele tutuşuyorlar.
Ben katılmıyorum ona.
Yani o şekilde el ele derken ben onu kastetmedim. Yani anlamışsınızdır neyi kastettiğimi. Şimdi sizin dediğinize gelince ev...
Yani sen mutlaka aşktan önce, e, evlenmeden önce cinselliğin olması
Sen dokuz.
O, o zaten şart.
gerektiğine inanıyorsun.
O olması gerekiyor. Neden olması gerekiyor?
Hı hı.
Şimdi bir şey soracağım size. Bir bayan çok sevdi, evlendi.
Hı hı.
Kocası iktidarsız çıktı. Ne olacak?
Hı hı.
Ne olacak soruyorum size. Ya aldatacak ya boşanacak. O yüzden evlenmeden önce zaten cinsellik şart. O en önemli olay.
<laughs> Güzel, evet.
Sizin söylediğiniz şeye gelince evlen, evli ailesine bağlı falan. Şimdi yeni bir tartışma başlatmak istemiyorum. Ne kadar severseniz sevin, ne olursa olsun, büyük bir, o diyorsunuz ya aşk, büyük bir aşk da olsa günün birinde her erkek aldatır.
Ben katılmıyorum.
Katılmıyorsunuz, evet.
Katılmıyorum.
Hı hı.
Aldatmayan erkek var mı? Ben soruyorum yani. Aldatmayan erkek var mı diye
Şu
Bir tek
soruyorum.
orkestraya soralım.
erkek olarak bir tek benim canım.
O, or Var mı?
Hiç sanmıyorum.
Bunu söyleyeyim sana.
Bak o arkadaşımız aldatmamış, evet.
Ben de aldatmadım.
<laughs> Ald- aldatacak kimse mi olmadı yoksa? Hayır, orkestradakilere soruyorum.
Ortamını bulduğu zaman, ortamını bulduğu zaman her erkek aldatır.
<laughs>
Ortamını bulursa
Çok özür diliyorum.
Talk show yapanlar.
eğer.
Vallahi artık bizim işlerimize gerek kalmadı yani.
Hayır hayır, sizden özür diliyorum. Şimdi görmeden bir şey söylediğimde anlatabiliyor muyum? Bir garip hissediyorum kendimi.
Tamam. Şimdi şimdi genel iyi oldu mu yoksa burada şey yapalım mı?
Televizyoncu falan değilim ben.
Benim teklime geçtik.
Duyamadım.
Beyefendinin teklisine mi girelim? Tamam, evet.
O arkadaşıma söyleyeceğim şeyler var da onun için.
Espri. Tamam, buyurun buyurun. Evet evet evet.
Güzel kardeşim, sen haklısın. Ama kime göre? Bana göre haklısın. Aşk gerçekten çok fazla yalan. Çünkü eğer bir insan bir insana aşık oluyor, onu çok yüce bir duygu olarak düşünüyor da on dakika sonra Allah belanı veriyor diyorsa, bence o aşkın hiçbir özelliği yok. Doğru mu diyorum?
Doğru diyorsunuz.
Ha. İkincisi, ha.
Yerden göğe kadar haklısınız.
İkincisi, insanların böyle bir takım egolarını tatmin etmek için, tabii bu kişiler arasında, dünyada tüm canlılar arasında da var da, egolarını tatmin etmek için güzel bir oyun. Bu oyunu oynayabilmek için de gerçekten oyuncu olmak gerekiyor.
Evet.
Çünkü karşıdaki insana tavır ve davranışların öyle bir olmalı ki o insandan istediğini alabilmelisin.
Doğru.
Orada öbür arkadaşlara da sesleniyorum. İnsanlar bir tutku uğruna üç beş ay, ne bileyim bir iki sene aşk yaşayabilir diye düşünülüyor. Hayır efendim, belirli bir zamanı var bunun. Ne zaman istediğini alıyorsun. Ondan sonra artık o sana olabildiğince yabancı geliyor.
Yani bu balın,
Peki e, sizce aşk insana öğretilen bir şey midir? Yani e, insanın öğrendiği bir şey midir? Dışarıdan görüp yoksa bir ihtiyaç mıdır?
şöyle söyleyeyim, son bir mısra okudunuz orada, herhalde bir şiirden okudunuz.
Evet. Hı hı.
He. İnsan aşk yaşamak ister. Çünkü her, her insanın bir şeye ihtiyacı vardır. Mesela az önce arkadaş var orada, mavi ceketli bir arkadaş, her telefon açan ona bir sitem döktü.
Yok, öyle bir arkadaş yok. Evet.
Yok yok, herkes bir sitem döktü. Ee, şimdi onun bir ihtiyacı var, nedir? İşte kendini tanıtmaya çalışmak veya neyse bilmiyorum, o beni ilgilendirmiyor. Şimdi öbürü bir aşk yaşamak istiyor. İşte ne bileyim, yani anlatmaya çalıştığım şu.
Hı hı.
Herkes kendini kandırabilmek için bir çaba göstermiyor. Karşıdakini kandırabilmek için bir çaba gösteriyor. Bu da kendi egosunu tatmin etmek için.
Anlıyorum.
Anlatabiliyor muyum? Yani ben evet ya ben çok aşk yaşadım.
Bağlama, bağlama çekmek yani. Evet.
Çok fazla yaşadım. Hatta uzmanım bu konuda.
Hı hı.
Yaptığım tek şeyi söyleyeyim, insanları kandırmak. Başka hiçbir şey değil. Kendi egomu tatmin etmek için.
Hı hı.
Kim söylüyorsa ben aşk yaşıyorum, o yalan söylüyor abi. Böyle bir şey yok. Yok yani. Eğer aşk yaşayıp sevgiyi o çok yüce duyguların üzerinde tutup da üç dakika sonra Allah belanı versin, nereden çıktın sen, lanet olsun sana diye sitemler dökebiliyorsa, valla böyle bir aşkın olduğuna siz de inanmıyorsunuz herhalde.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Sizin gibi beş yüz tane daha dürüst insan olsa bu memleket kurtulmuştu.
Ay.
<laughs>
Öpüyorum seni güzel kardeşim.
Ya herkes böyle, herkesi böyle dürüstlüğe davet ediyorum.
Bak kendinize benzeyen şeyleri söyleyenler beğenip
Ve doğruyu konuşuyor yani yalan,
Hayır, hayır, hayır.
çok teşekkür ederiz, sağ olun.
yalanla dolanla iş götürmüyor.
Rica ederim.
Doğruyu dürüstçe söylüyor. Tebrik ediyorum.
Hı hı.
Herkes böyle olsun.
Fakat e, aşk aslında e, beyefendinin söylediği gibi ben katılmıyorum. Çünkü katıksız bir duygu aşk. Yani e, mesela çocuklar aşk yaşıyor. Bebekler aşık oluyor. E, bu bilimsel olarak kanıtlanmış. Genellikle eşinizi seçerken e, ilk öğretmeninizden etkileniyormuşsunuz. Böyle bir şey var. Yani okuldaki öğretmeniniz, çocuklarınızın da öğretmenine dikkat edin. İlerideki eşini şey yapabilirler. Öğretmene sık sık iltifat eder mesela anaokul çocukları. Ders dışında görüşmek ister. Anne ya da babasını araya koyarak evine davet etmek ister. Hediye almak ister. Evde hep öğretmeninden söz eder. Ders içinde sık sık sorular sorar, derse ilgisi artar. Öğretmenin giysilerine yönelik bol bol iltifat eder. Bu e, ilkokul ve anaokul çocuklarında böyle bir şey varmış. Ve e, işin ilginç yanı eşlerini seçerken o ilk öğretmene olan aşk. E, ama bu çok katıksız bir aşk, çok güzel bir aşk. Hatta uzmanlar bunun engellenmemesi gerektiğini söylüyor. E, bu şeymiş. Demek ki çocukların da yaşayabildiği çok katıksız bir duygu. Yani çok kandırıcı değil, evet.
Bu demek ki yağcılık çocukken başlıyor. Yani gözüne girip iyi not alabilmek için demek ki çocukken başlıyor yağcılık.
<laughs> Okay. Evet, bir telefonumuz var.
Bir şey söyleyeyim Şimdi e,
Tabii.
Ya katılmıyorum ben.
aşk vardır yoktur.
Yani bilmiyorum, ben büyük bir aşk yaşıyorum.
Hanımefendi.
Efendim?
Şimdi aşkla sevgiyi birbirine karıştırmayalım.
Hayır, karıştırmıyorum kesinlikle.
Evet.
Veya alışkanlığı.
Evet.
Hayır hayır hayır, alakası yok.
Evet. Bazen çünkü e, alışkanlığa dönüştüğü zaman aşk da bitebiliyor. Böyle bir şey olabiliyor.
Evet.
Hayır hayır hayır, ona da katılmıyorum.
Ama <laughs> ne mutlu, ne mutlu böyle olmasına. Evet. E, böyle güzellikler olmasa zaten dünyada e, dayanılmaz bir yer olur.
Evet.
Peki size bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Bu her gün aynı çorba içilmez lafını söylediniz de.
Evet.
Eşinizin sizin bu ne bugüne kadar hiç aldatmadığından emin misiniz?
Ben bak şuna inanıyorum ki ben gözümle bile görsem kesinlikle onun altında bir bit yeniği vardır derim ve de kesinlikle mi kesinlikle inanmıyorum.
Evet. Peki.
Söyleyecek bir şeyim yok bu defa. <laughs>
Ve de kesinlikle sizlere katılmıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Peki, iyi akşamlar.
E, nice on beş yıllara beraber.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi, iyi akşamlar.
Evet. Artık programımızın sonuna geldik.
Tabii, e, evet.
Hı.
Aşkın en büyük faydası ne biliyor musunuz? Güzel şarkılar yapılıyor, dinliyoruz aşk üzerine. <laughs>
Evet, aşkı e, güzel e, bir anlamda öğrenebiliriz. E,